Ee, tamam. Neredesin? Ah, gördüm, tamam. Aa, şey bulabiliriz aslında. Orman şeyi, piramidi. Oradan trim, trim de buluruz. Çok iyi olur. Ee, aynen. Bence de. Bambuları alalım, şey yaparız belki. Ev falan yaparız. Ben de aldım. Meşe ağacı keseyim. Şöyle, tamam. Tamam. Yine akşam oldu. Geldim geldim. Efendim? Tamam. Ama şey zırh yapak bence. Belki ölürüz. Buradan şuradan kılıç yapayım. Geldim. Tamam. Aa dur, şeker kamışlarını alalım. Ha tamam. Hani lan? Dur, atıyor sanırım. Atıyor atıyor. Dur tamam aldım. Aldım aldım, dur bende kalkan var. Tam nerede göremiyorum. Lan Mustafa. <laughs> Aa gör. Dur nerede? Nerede lan, göremiyorum. Aa gördüm. <laughs> Çıktı mı? Çıkmadı mı? Ah be. Bak. Rüzgar daha gelmedi. Ha tamam. Dur ben kesiyorum. Ha. Ee, dur koordinat atalım mı onlara? Tamam. Tekne ha bendeymiş. Gel. Gel gel. Aynen Clash Royale gibi. Evet. Aa örümcek var. Öldürsek mi? Evet. Bir dakika dur. Ben şu bam yok. dokuzda yapabiliyor sanırım bambuları.
Sanırım çıkmaz, biz sokaktayız. Yok, şuradan gidebiliriz. Abi çıkmaz sokak. Hayır iskelet. Hop tamam, şuraya gidelim. Orange portal. Ben alacağım chest'i. Ben alıyorum. Aldım. Ee, bir dakika. Obsidian Servet üç şey. Bekle dur ben. Bir dakika dur. Al dur, al obsidian'i ben aldım. Ee, al çakmak. Çakmak da attım şuraya. Bir dakika, bir dakika dur. Bende fazla gereksiz eşya var. Şunları bir atayım. Bekle dur. Ee, gel. Heh, gel gel. Al şunları. Ee, ne? Servet üçlük kürek var altın. Tamam. Ee, tamam iki tane çakmak taşımız var. Lav yok. Dur. Lav yok herhalde ya. Şu nedir? Ne, netrakları lan. Lav yok. Yok. Aynen. Aslında lava pool bulup Nether'a gidebiliriz. Madende veya yüz, yeryüzünde. Ben de. Ee, tamam dur. Bot sende. Bot sende. Ha tamam dur. Dur crafting table alayım. Tamam geliyorum. Bekle. Geldim. Ben şu gereksiz eşyaları atayım. Sandığı at. Lan. Aa, çeli ağacı. Şey bulabiliriz aslında, Lush Cave. Aynen dur ben şey yapıyorum. Dur ilk önce odunu alalım. Dur dur. Aynen blok koy. Ben böyle kazıyorum. Şöyle şurada da var. Ah tamam. Tamam buradan buradan madene inelim dur. Heh, gel. Yanıma gel.
Bekle dur. Ee, kömürüm yokmuş. Lan. He. Tamam. Lan bu ne? Dur. Kürekle kazıyım da bari şunları. Hızlı olur. Heh. Oh be. Bu ne? Çok iyi. A F F abi. A kömür. Çok iyi. Tamam. Ee, bir saniye. Ee, ne yapayım? Gereksiz eşya kuma atayım. Dur. Şuraya çöp yeri yapayım. Ee, tamam bekle dur. Ben şu gereksiz eşyaları atayım. Ee, şunu at. Beyaz yüne ihtiyacımız var mı? At. Tamam attım. Çok iyi. Dur su koysana. Tamam. O çıkamıyorum ha. Tamam dur ben alıyorum. İskelet var sanırım arkamda. Tam göremedim. Ee, şurada da var. Tamam ben alıyorum. O. Şöyle tamam. on iki tane ametist. on iki tane ametist parçası var. Bekle dur. Adını bekle dur. Çift çiftte misin şu an? Bir dakika. Şey e, delikten. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Oyun bende karanlık gözüküyor. Aa! İskelet vardı da. Aa, iske yay çıktı. Şey delik deliğe gel şeye kazdığımız yere. Ha tamam gördüm. Bende de yay var. Ve üç tane ok çıktı. Çok iyi. Aa, hasar yedim. Neyse. Ee, on beş tane saman balyam var. Osman Osman ölünce neden su geldi? Aa demir var. Tamam ben tamam kömür de var.
Yanmadım. Tamam. Şu an ben demirleri kazıyorum. İlk önce bir demirleri ısıtıp set yapalım. Aa. Bir damardan dokuz tane çıktı. Evet. Yukarı sen al. Al, gördüm seni. İsmini gördüm. Dur, ben kömür kazıyorum. Ee, şuradan bir yemeğim ha. Tamam dur bekle. Geliyorum yanına. Dur direkt aşağıdan mı kazsam, yok. Şuradan ineyim ya. Ee, aa, bloklarını gördüm. Tamam. Al geldim, arkandayım. Arkandayım, arkanda. Ne var? Aa, altın var. Dur altın alayım ben. Abi creeper'lardan gel gel gel. Dur. Bekle beni. Gelin. Oo, bayağı bir altın var burada. Altı tane altınım var. Geliyorum yanına, arkandayım. Oo, burada da demir var. Çok iyi. Ee, on iki tane demirim var. Çok iyi. Set yapacak kadar şey ol- olursa iyi olur. Demir set. Sana sadece göğüslükle şey lazım. Pantolon. Ya da sadece göğüslük. Şöyle geçelim. Aa, çıkamam. Ha. Tamam, hangi renk? Ah be, pembe çıksaydı güzel olurdu. Aa, çıkama çıkamıyorum. Ha.
O. İkide bir düşüyorum. Ee, ben şu an senin arkanda olmam lazım. Dur. Neredesin? Neredesin? Seni göremiyorum. Heh. Yok, bence ilk demir set yapalım, öyle bitirelim. Fırın yapıyorum ben. Senin kazman kırıldı mı da? Tamam. Ee, bana demir set lazım. Sana sadece göğüslük mü lazım yoksa? Tamam. Dur, ben o sırada bir tane daha fırın... Tamam, ben bir tane daha fırın yapayım. Dur dur dur. Şöyle üçe böleceğim. Şunları al. Terakotaları. Envanterimde yer yok çünkü. Şuraya şunu koy. Altının kaç tane var? O bir tane altın elma yapabiliyoruz. Çok iyi. Tamam. Ben kendime bir tane zırh çekeyim. Bir tane altın elma yapayım, ne olur ne olmaz. Efendim? Tamam. Buradan iki demir. Buradan da iki demir. Tamam. İki tane kova mı yapacağım? Alo. İki tane kova yapayım mı? Sana kazma yapıyor. Bir saniye. Şuradan iki. Şuradan bir tane kazma yapayım ve şuradan bir. Gel. Sana pantolon atacağım. Aa, şurada da demir var. Bekle, geliyor. Oh, what? Oo, az önce yer. Gel gel. Arkandayım. Heh. Al. Dur, şurayı kapatayım. Şurayı lan dur. Şurayı kapatayım ha.
Ee, buradan beş demir, buradan da beş demir. dokuz altı. Gel. A bak. F. İşte F. <laughs> Evet, zombi öldü. Ne bileyim öylesine yazıyor. F diye. sekiz demir. Şunu yarısını buraya koy, bekle. Şöyle. Bekle. Al, nerede? Gel sana demir kazma atayım yine. Ee, şöyle üçe böleyim şunları. Dur, bölemedim. Heh, tamam. Buradan, buradan beş, buradan. Yok yok yok. Dur bir saniye. Başarım alacağım. Dur gel lan buraya. Lan alamıyorum. Ha aldım. Alanın ne işi var? Şurada. Al bir tane attım sana. Aa, kafalık. Tamam. yedi tane demir lazım. beş tane hatta. Şuradan son iki demir. Neredesin? At. Al. Buradan bir tane, buradan bir tane. Aldım, tamam. Şuradan tamam. Ben de kılıç yaptım demir. Tamam dur. Ee, tamam. Evet arkadaşlar, burada e, videomuzun sonuna geldik. Eğer eğer daha fazla Survivor videosu gel, gelsin diyenler yorum yoruma gelsin yazsın. Umarım beğenirsiniz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.